Dedeni de sen doğurtmuşsun öyle diyorlar. <laughs> O doğru bak diyor. <laughs> Amirim aa diyor. Tövbe görev başında. Ne yapıyorsun? Sus lan, ben amire aşık oldum diyor. Seç ikimizden birini. Tamam seçtim. <laughs> Kim diyor? Kendimi seçtim. <laughs> Şimdi arkadaşlar bulduğumuz ekibin yanına geldik de bizim ekip İngiliz falan da konuşuyor ha. What is this problem diyor. Bu kız da bonjour diyor. <laughs> Merhaba. Allah'ım ya Rabbim. Sorun nedir? Kanka polis ol. Ne yapıyoruz burada arkadaşlar? Ben de anlamadım valla. Polis olmak için geldim diyor. Tamam, alımları ben yapıyorum. Gel. Otur. Otur canım. Boy kaç? <laughs> Ne alaka? <laughs> Kalkın bakalım. <laughs> Daha yeni otur diyordum. Bakayım bir. 1.50 boyunuz. Bilmiyordum diyor. Ha, tamam. Kilo kaç? <laughs> Canım ki 37 kilo. 37 kilo polis olur mu? Abla. Olur mu abla? <laughs> Maalesef 50 kilo olun gelin siz. Efendim olur diyor. Olmaz. Olmaz. Sen nasıl üstüne böyle davranırsın? Aa. Bekle, amirimi çağıracağım. Bekle amirim, amirim nerede? Amirim, amirim. Amirim. <laughs> Pardon. <laughs> Amirim. Buyur diyor. Gelin. Bu kız 37 kiloymuş. Polis olacakmış. Olur mu sizce amipim? Amirim yuh diyor. <laughs> Alalım mı? Benim 9 yaşındaki kuzenim 38 kilo diyor. Ben de dedim bu yaşta bu kiloyla olmaz dedim. Ama anlamıyor. Bugün 23 Nisan'da değil. <laughs> Çocuk mu bu diyor. Amirim öyle demeyin, alınıyor. Ergen sanırım. <laughs> Ergen sanırım amirim. <laughs> Tamam diyor. Neyse siz konuşun. Amirim. Ben karışmaz. <laughs> Ne diyorsun anlamıyorum diyor. Bizim amir de yaşı küçük çıktı arkadaşlar bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum. <laughs> Benim kamera niye bugün böyle gösteriyor? Seni sadece altyapıya alabiliriz. Aynen bu futbol takımı sanki. <laughs> Lan benim polis niye öyle yapıyor? <laughs> Bakın yaşı küçük. Yaşı küçük. Niye beni kucağına alıyor bu? <laughs> Ama kız ağladı. Polis olmayı <laughs> ağlama. Bir dahaki mülakatta geçersin. Yeni gelenleri olaylara göndermiyoruz diyor. Aynen ya. Biz arka sokaklar. Bu ekip işi. <laughs> Bu ekip işi. <laughs> Gel diyor. Allah Allah. Karakolun önünde kamp kurdu. <laughs> Düşünsenize arkadaşlar, polislik mülakatına gidiyorsunuz, geçemiyorsunuz ve karakolun önünde kamp kuran biri var. <laughs> İşte geliyor. Resepsiyonda durabilirsin diyor. Lan bu otel mi? <laughs> Ben amirin kardeş diyor. Allah Allah. Bu <laughs> kız kafayı bozmuş. Bu kız kafayı bozmuş. <laughs> Araştırırsın olayı. Bu kız kafayı bozduğu için kafayı mı bozdun sen? Ne yapıyorsun burada? Lan 10 yıllık amirim böylesini görmedim <laughs> diyor. Amirim bu deli. Herhalde tımarhaneden geldi. <laughs> Tımarhaneden geldi. Ben de böylesini görmedim. 30 yıllık polisim böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey görmedim gerçekten. <laughs> Ama 30 yıl polis olduğumu da görmedim ama neyse. <laughs> Yaşın kaç? Mallar diyor. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Polis. Polis öyle denir mi? Mal. <laughs> Allah'ım ya. Mal gerçekten ya. Mallar diyor arkadaşlar, almadık diye. Ha bir de seni Roblox'a şikayet edeceğim diyor. <laughs> Amirim Mesut komiserimi çağırayım mı? Versin buna odunu.
Ver odunu. Ver odunu.
<laughs> Nasıl edecek diyor. <laughs> Argo ve küfür söylemek suçtur. Vay be. Amirime bak be. Amipime bak. <laughs> Amipim yazıyor ama o benim yanlış yazdığımı sanıyor. Amipime bak ya. <laughs> Ne diyor? Ah, pardon yanlış yazmışım. Amipim. Yanlış <laughs> yazmışım, pardon pardon. Ay yazamadım ya. <laughs> Bir de gelmiş diyor ki amirim kocam beni dövüyor diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bu komik değil tabii ki de arkadaşlar. Kadına şiddete hayır diyoruz. Daha hala amirim kocam beni dövüyor diyor. Daha hala bir şey yazmıyor. Vallahi şikayet ettim diyor. Şu kızı şikayet ediyorlar. Selma sen polis ol. <laughs> Diğerini vermedik ya. <laughs> Lan! Bizim amirler nerede? Kocam beni dövüyor polis hanım. Nerede o? Nerede o paçoz? Göster bakayım sen. <laughs> İşte bu diyor. Tutuklusun. Tutuklusun canım. Böyle bir oyunculuk gelmedi. Tutuklusun, tamam mı? Tutuklusun. Ben polisim. Seni tutuklamak. <laughs> Tutuklayın bunu diyor. Kaba kuvvet kullanmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Pardon kızlar, siz değilsiniz. Pardon. Lan bir durun lan, siz bir gidin lan. <laughs> Kaçma. Suçlu kaçamazsın sen. Türk polisinden kaçamazsın. Ya niye buraya geliyorum ta ben? <laughs> Gelin buraya beyefendi. Lütfen mavi saçlı beyefendi. Zaten bunu niye koca diye aldın? Ya ne yapıyorsun bacım, bir git ya. Bu niye gene geldi buraya? Lan nasıl geliyor? Ben nerede kimi alırsam alayım o geliyor arkadaşlar. Hah, çocuğu aldı. Dur lan. Kaçma lan. Tutuklandın lan. Türk polisinden kaçamazsın. <laughs> Kaçarım diyor. <laughs> Bu nasıl bir arsız bir kocaymış arkadaşlar. <laughs> Lan arsız gel buraya. Türk polisinden nasıl kaçarsın sen? <laughs> Böyle bir tutuklanma sahnesi yok yalnız arkadaşlar. <laughs> Televizyondan kaldırıldı. Yasaklanan o sahne. <laughs> Bak bu kez de kocam bu diyor. Manyak mısın kızım sen? Kocan kim senin? <laughs> Dur bakayım kocası. Bekle. Sizin kocanız Spiderman mi? <laughs> Bu niye dans ediyor ya? Dolar esmiş. Sizin kocanız Spiderman mi yoksa ağrı kesici mi? Dans edelim. <laughs> Polis ne yapıyorsun? Ya stresliyim. <laughs> Polis olmak kolay mı? Biraz dans edem de kendime gelem. <laughs> Ay arkadaşlar şu kamerayı ben bir düzeltip geleceğim ya. Hemen bekleyin, geliyorum. Hala burada dans ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir saçma bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Ben de anlamadım. <laughs> Polis hanım ne yapıyorsunuz diyor. Dans ediyorum canım. Gider misin? Mesaim bitti. Mesaim bitti. Ayrıca bu konularda yalan söyleyenleri hiç sevmem. Defol. Defol. Polis hanım çıldırdı arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Selma'ya kalpleri yolluyor. Bak Selma'nın hareketlere bak. Merhaba, ne haber? RP yapalım mı diyor. Allah, sen suçlu ol.
Ben polis. Okey. Ne RP'si olsun diyor. Bak ben hemen buldum, gördün mü? Yaratıcı fikrimle. Asker mi diyor. Okey diyor. Suçlu ol. <laughs> Tamam 2 dakika bekle. Bekliyorum bekliyorum. Suçlu giyinem diyor. Giyin canım, giyin sen. Dur lan, çocuk karakola gidiyor. Başlayalım diyor. Hızlı gelsin. Bak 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 bak. Rap. Çok gerçekçi bir RP. <laughs> Durun. Durun. Ne oldu amirim diyor. Hız yapıyor. <laughs> Lan çocuk kaçtı ya la. Suçlu giyinemem yazmış. Buldunuz mu diyor. Ben tek mi buluyorum? Sen ne güne duruyorsun? Ha? <laughs> Çocuğun kaçışa yalnız. <laughs> En iyisi kılık değiştirmek arkadaşlar aslında. Gizlenmek. Dur bir yere gizleneyim ben. Hemen zıplayayım arabaya. Gel bakayım buraya. <laughs> Dur orada. <laughs> Tövbe estağfurullah. Aşırı gerçekçi hikaye. Amirim ben yakalayayım mı? Bir zahmet çocuğum. Bir zahmet çocuğum. Ama suçlu kaçtı o arada. Allah'ım ya Rabbim. Amirim özür diyor. Neyse bir daha olmasın. Geç yerine. Otur. <laughs> Lan suçluyu kaçırdık. Evet arkadaşlar, kılık değiştirip normal bir insan gibi yapacağım kendimi. Ha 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 diye chatten gülüyor. Jack. SWAT'mış lan bu. Kardeş bizim suçlu nerede acaba? <laughs> FBI misiniz beyefendi? <laughs> Polismiş. <laughs> Dur server'dan. Asker gel. Ne mutlu Türk'üm diyene bu arada arkadaşlar. Orada mı lan suçlu? Yok o değilmiş. O değil, o değil. Türk polisiyle İngiliz polisi karıştı arkadaşlar. Ama en iyisi Türk polisidir. Ha şimdi yakalandın Yiğit. Dur orada. Dur. Vur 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 vur. <laughs> Öl artık. Vuruldun. Dur diyor. Geç içeri. <laughs> Ben de asker olacağım diyor. Olmaz. Bir kere suçlu oldun. Amirim sıkayım mı kafasına diyor. <laughs> Sorguya gel. Geç bakayım sorguya. Geç. Tamam diyor. <laughs> Bu da amirim sıkayım diyor. Ben suçsuzum diyor. Niye hız yaptın? Bankayı da sen soymuşsun. Kamerada çıkmış. <laughs> Böyle bir sorgu olur mu? <laughs> <laughs> Hayır yapmadım. Bankayı soymadım. Hayır, ne hayır, ne olamaz. Hayır. Dedeni de sen doğurtmuşsun öyle diyorlar. <laughs> Amirim ha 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 diyor bu da manyak. <laughs> He o doğru bak diyor. <laughs> Ayıp değil mi lan? Dedeni doğurtmaya utanmıyor musun? <laughs> Utanmıyor musun sen? Bu da amirim sıkayım mı kafasına diyor. Lan bir sus. Kim doğursaydı diyor. <laughs> Amirim. Aa diyor. Tövbe. Görev başında. Ne yapıyorsun? Hadi evlenin diyor. Sen karışma. Otur yerine. <laughs> Ayıp, insan bana da çiçek getirir diyor. Sus lan, ben amire aşık oldum diyor. Mapus damlarında gençliğimiz soldu. Sen gençliğini düşünsen suç işlemezdin. Sana aşıkmış diyor. Bana herkes aşık zaten. <laughs> Amirim diyor. Ben de ona aşığım, ne olacak diyor. Ablamın boyu 1.90 diyor. Nokta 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 korum senin diyor. Boya bak maşallah diyor. <laughs> Kim aşık olmaz bu boya diyor. <laughs> Oha. Oha. Görev başında. Niye küfür ediyorsun? <laughs> Aşık mısın söyle diyor. Amirim diyor. Efendim canım. <laughs> Evet diyor arkadaşlar. Amirim izninizle sıkıyorum. Seç ikimizden birini. Tamam. Yaşlar kaç? Ne olacak merak ettim. <laughs> Çocuğa dedi ki kendine sık bakayım ne olacakmış görelim diyor. <laughs> 18 ablam diyor. O da diyor ki 24. He inandık biz de. 17 diyor. Tamam. Burçlar ne? 2 ay kaldı diyor. 18'e tamam. Aslanmış oğlakmış. Senin yaş kaç diyor. Seçtim. <laughs> Kim diyor? Kendimi seçtim. <laughs> Survivor Acun 1 bu da 2 diyor. <laughs> Ben seçilmem seçerim. Deli gibi sevsem de. Amirim diyor. <laughs> Bu çocuk ne yapıyor ya? Aşkım ol amir ne olur diyor. Amirim sizin yaş kaçtı diyor. Tövbe ya. Kalk lan. Manyak mı ne? <laughs> Yalvarıyor bir de diyor. <clears throat> Yalvarıyor bir de aşkı diyor. Ben böyle sert kızlardan hoşlanıyorum. Amirim. Oradaki kıza diyor ki aşkım gel diyor. <laughs> Yeni sevgilim var ama hala benim peşimdesin. Kuyruk acın geçmedi. Sanırım. <laughs> <laughs> Ben senin peşinden koşmadım ki de chatten. Hala koşuyor. Bak koşmuyor arkadaşlar. Hala koşuyor. <laughs> Ay küçük ne yapıyorsun minnakçım sen? <laughs> Mesai saatim bitti. Akşam oldu çocuklar. Gidin hadi. <laughs> Dalga geçtim onunla diyor chat. Dur dur. Amirim ben her şeyde sizdeyim diyor. Evet. İş arkadaşımsın. Okey. Tamam amirim diyor. Tamam. Anlaştık. Lan çocuğu öldürüyor. <laughs> Çocuk ne yaptı şimdi sana? Senin yüzünden amir kabul etmedi, öldüreceğim seni diyor. O da diyor ki sardı la diyor. Aga bize sardı ya. Aga be. <laughs> Benim aşık olma hızım gerçekten bu çocuk. Yok ya ben o kadar hızlı aşık olmam ama. Defol ya diyor. <laughs> Hoş ulan. Gidin başımdan. Hoş. Allah Allah. Şunu al başımdan diyor. Bahane. Ben onun sahibisi miyim? Hepsi birbirinden mal diyor. Senden daha malı bu server'a. Sen hariç aşkım diyor. Senden daha malı bu server'a girmemiştir. <laughs> Bir git la diyor. Chatten kavga ediyorlar. Amire niye şikayet ediyorsun lan diyor da. <laughs> Anana mı edeyim diyor. Kızı bana ayarla iyi çocuk de diyor. <laughs> Gel amirin yanına iyi çocuk de diyor arkadaşlar. Ben de hiç bilmiyormuş gibi oturuyorum burada. <laughs> Hiçbir haberim yok gibi. Tofol kardeşim aşkım affet ya suçsuzum diyor. Amirim kayboldu diyor arkadaşlar. Ne lan ne? <laughs> Amirim diyor. Lan gerçek hayatta böyleyim. Allah'ım ya Rabbim. Amir diyor. Ya defol. <laughs> İşle özel hayatı birbirine karıştırmayın. Ben şu an real hayatta parkta oturuyorum ya. Allah Allah bir rahat vermiyorlar. <laughs> Daha amirim diyor. Ne oldu çocuğum? Ya bu sineği de dışarı atıyorum. Geri bize geliyor. Allah'ım ya Rabbim. Beni atma diyor. Ben senin ablan olurum ablan. Kendine gel. Allah'ım ya Rabbim. Kaç yaşındasın ki diyor daha. Ya Rabbi ya Rabbim. 2005 <laughs> yaşındayım. 19 yani diyor. <laughs> 2005'li sandı. <laughs> Ay sana ne? Yiğit. Hoşt. Hoşt. <laughs> O kızla dalga geçtim diyordu ya arkadaşlar. Anana hoş diyor. Ben anana laf etmem. O da bilse seni doğurmazdı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Çocuk da gitti lan. Lan çocuk da git lan. O büyük laf, nasıl kalkarım ben bu lafın altından? Bana ne? Sende yüz mü var laftan anlayacaksın? <laughs> Of ya. Real hayatımda da rahat yok. Rahat yok ya Rabbi. Polisleri şimdi anladım. Rahat yok arkadaşlar. Rahat ki yok. <laughs> Öyle değil mi? Al bismillah beyin. <laughs> Oh beyin aldı şükür dedim arkadaşlar. <laughs> Karı diyor. <laughs> Senden daha iyi olur, karı olur. Ben kadınım. <laughs> Ben kızım diyor arkadaşlar çete. Ben de erkeğim. <laughs> Ne diyor? Ya. <laughs> Ben cidden kızım. Ben de ciddi erkeğim. Kızı kandırıyor. Bacım bu kızmış, seni kandırıyor. Haberin ola. <laughs> Beklemiyordum diyor. Oha ya diyor. Bak hemen söyledim ya özelden yazıştığımızı. Bir sonraki hamlemi kimseye söyleme. <laughs> Nasıl yalan diyor. Kızmış bacım bu. Yalan aşkım diyor. <laughs> Benle kafayı bozmuş diyor. İyi tamam. Yazdıklarını videodan izler artık. <laughs> LOL. <laughs> Ben ayrılmak istiyorum diyor. Helal bacım ya. <laughs> Aşkım yalan söylüyor diyor hala. Arkadaşlar bir de nasıl yalancı gördün mü? Gel diyor. Bana mı diyor? Hadi bay bay. <laughs> Hadi bay bay. Bu da sana kapak olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilse abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.